Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bin dokuz yüz altmış iki Ford Anglia modelini açacağız. Matchbox'ın. Aracımızda ön far detaylarımız yapılı. Ford logomuz bulunuyor. Silecek detayları var. Ön tarafında bir iki tane pas detayları bulunmuş. Izgaralarımız var. Sol tarafına gelecek olursak uzunlamasına bir krom çıta yapılmış. Kapı kol detayımız var. Yine ön tarafında, yan taraflarında bir, bir arka taraflarında bir pas dekallerimiz bulunuyor. İç döşemesi siyah. Koltuklarımız deri döşeme. Direksiyon soldan yapılmış bir aracımız. Ön far detaylarımız yapılmış zaten. Arka far detaylarımız, sinyal detayımız, stop detayımız var. Plaka detayımız yapılmış. yetmiş dokuz doksan T D kodlu plakamız yapılmış. Koleksiyonu çok severek sergilenecek modellerden biri. Burada Harry Potter'ın resmini görüyorsunuz. Gayet güzel yapılmış bir kutu tasarımına sahip. Bu aracı ben bir de çok aramıştım bunu aramıştım bulmak için ama bulamamıştım. Migros'ta buldum. yüz, yüz T L'ye almıştım. O zamanlar Matchbox'ın sevkiyatı falan vardı iki bin yirmi dörtlerden. On, bu aracı tam reyonların arkasında gördüm. Bir reyonların arkasında buldum. Gayet güzel bir model. Evet, alınabilen modellerden biri. Evet, kutu açılışına geçelim. Evet, bugün incelemek de bugüne kısmetmiş. Evet, aracımızda ön far detaylarımız yapılı. Ford logomuz var. Logoların yanında iki tane pas dekallerimiz var. Izgaralarımız yapılmış. Silecek detaylarımız var. Sileceklerimizin altında bir havalanma detayı bulunuyor. Sağ tarafına gelecek olursak yine bir arkasından önüne kadar bir uzun krom çıtası yapılmış. Alt tarafında ve ön ve arka tarafında pas dekalleri bulunuyor. Ön far detaylarımız, arka far detaylarımız, sinyal stop detayımız yapılmış. Plaka detayımız bulunuyor.
yetmiş dokuz doksan T D yazıyor. Evet, sol tarafında yine pas dekalleri, krom çıtası, kapı kolu detayı bulunuyor. Evet, aracımız böyle. Evet, soldan direksiyon demiştim ama sağdan direksiyonluymuş. Gayet güzel bir model. altmışları andıran, andıran modellerden birisi. Evet. Evet arkadaşlar, bir Matchbox kutu açılım videosunun sonuna daha geldik. Eğer bu tür Matchbox ve Hot Wheels kutu açılım videosu da istiyorsanız videolara beğenip like atmayı, kanala abone olmayı, kanala abone olduktan sonra zil bildirim butonuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Beni çok da derseniz bir sonraki Hot Wheels ve Matchbox içerikleri kutu açılımı videosunda görüşmek üzere. İyi seyirler.